Kayık ve Nil Nehri. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eskiden, buralardan çok çok uzakta bir yerde bir kayık vardı. Kayık bir göl kenarındaydı. Yalnız gölün suyu kuraklıktan dolayı biraz çekilmişti. Uzun süredir yağmurlar yağmıyordu. Kayık bundan dolayı çok üzgündü. Çünkü uzun zamandır suda yüzememişti. Kayığın üzüldüğünü gören göl, "Merhaba kayık," dedi. Kayık, "Merhaba," diye cevap verdi. Göl, "Neden üzgün görünüyorsun?" diye sordu. Kayık, "Uzun süredir suda yüzemedim," dedi. Göl, "Neden?" "Çünkü uzun zamandır biliyorsun yağmurlar yağmıyor," dedi. Göl, "Evet, haklısın. Uzun zamandır yağmurlar yağmıyor. Bundan dolayı toprak çatladı. Suyum çekildi. Görüyorsun işte etraftaki çatlakları. Neden uzun zamandır yağmurlar yağmıyor sence?" dedi kayığa. Kayık, "Çevre hepimizin koruması gereken bir husus," dedi. "Çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Göllere, nehirlere, ırmaklara plastik şişeleri atmamalıyız. Plastik şişeleri, plastik ürünleri plastik geri dönüşüm kutularına atmalıyız," dedi. Göl, "Evet, haklısın, doğru söylüyorsun," dedi. "Benim üzerimde de çok küçük parçada, parçalarda çok sayıda küçük küçük plastik parçalar var," dedi. "Bundan dolayı balıklar yemek yemekte zorlanıyor," diye üzgün bir şekilde konuştu. Kayık, Umarım yağmurlar yağar dedi. Yağmurlar yağsa senin de suyun artar. Böylelikle ben de yüzebilirim dedi. Göl, doğru söylüyorsun dedi. İnşallah yağmurlar yağar, suyum çoğalır, sen de yüzersin. İnşallah insanlar da çöplerini çöp kutularına atarlar. Gölleri, çevreyi temiz tutarlar. Fidanlar dikerler umarım dedi. Kayık, biliyor musun geçenlerde? Geçenlerde aklıma bir soru takıldı. Göl, nasıl bir soru takıldı kayık diye sordu. Kayık, ben uzun zamandır senin kıyında yaşıyorum. Acaba senden başka dünyada göller var mı diye sordu. Göl, benim gibi benden daha büyük göller var, denizler var, okyanuslar var, ırmaklar var, dereler var dedi. Kayık, ırmak nedir dedi. Göl, ırmak akan büyük sulara ırmak denir. Dünyada çok büyük ırmaklar var. Fırat Nehri, Nil Nehri gibi dedi. Kayık, Nil Nehri nerede diye sordu. Nil Nehri buradan çok uzakta ama istersen oraya gidebilirsin. Eğer yağmurlar çok yağarsa buradan küçük bir dere başka bir nehre akıyor. O nehri takip edip Nil Nehri'ne ulaşabilirsin dedi. Kayık, ben çok istiyorum Nil Nehri'ne gitmeyi dedi. Göl, Nil Nehri'ne gidebilmen için öncelikle burada çok yağmur yağması gerekiyor. Yağmur yağarsa bu çatlaklar su dolar, buralar da daha güzelleşir. Ben, sen de gölde yüzebilirsin dedi. Göl ve kayık yağmurun yağmasını çok istediler. Günler böyle geçti, durdu. Ve bir gün birden gölün kenarındaki dağlarda Gölün kenarındaki dağlarda bir ses duyuldu. Bu gök gürültüsü sesiydi. Dağın üzerinde birçok kara bulutlar gelmişti. Kara bulutlarda şimşekler çakıyor, yıldırımlar gözüküyordu. Göl çok sevindi. Yaşasın, yaşasın kayık, galiba yağmur yağacak dedi. Ve gerçekten yağmur başladı. Kara bulutlardan birçok su damlası göle doğru gelmeye başladı. Uzun zamandır kayık ve gölün beklediği yağmur nihayet başlamıştı. Böylelikle çatlaklar suyla doldu ve gölün suyu yükselmeye başladı. Herkes çok sevinmişti yağmurun yağmasına. Gölün suları gittikçe arttı ve kayığın oraya kadar sular geldi. Kayık artık suda yüzebiliyordu. Kayık sevinçle yaşasın, yaşasın göl, artık suda yüzebiliyorum dedi. Göl, ben de çok sevindim yağmur yağmasına. Demek ki insanlar artık çevreyi korumaya başladılar. Çöplerini çöp kutusuna at- atar oldular dedi. Belki de birçok insan fidanlar dikti biz yağmurun yağmasını beklerken dedi. Göl suları yükselmişti. Kayık artık suda yüzebiliyordu. Göl ona, sen eğer Nil Nehri'ne gitmek istiyorsan şu kenarımdaki dereye doğru yol almalısın dedi. Kayık dereye doğru gitmeye başladı. Kayık derenin üzerindeki sulardan aşağı doğru gidiyordu. Kayık gölle vedalaştı. Artık derenin üzerindeydi. Birden derenin suları çoğalmaya başladı. Dereler birleşip ırmakları oluşturdu. Daha büyük bir su akıntısının üzerindeydi kayık. Kayık bir taraftan suyun üzerinde gidiyor, bir taraftan da etraftaki güzellikleri seyrediyordu.
Dünya hepimizin eviydi. Bu evimizi nasıl ki bir evin içinde evi güzelleştirmek için insanlar çiçekler, saksılarda çiçekler yetiştiriyorlar. Dünya evimizin güzelliği de etrafımızdaki ağaçlardı. Ağaçlar dünyanın güzelleşmesine vesile oluyordu. Kayık etraftaki ağaçlara baktı, yeşilliklere baktı. Çok güzel, birbirinden çok güzel çiçekler gördü. Dünya ne kadar güzel bir evdi. Ağaçlarla konuşmaya başladı. Merhabalar, ben Kayık. Nasılsınız? Dedi. Ağaçlar, teşekkür ederiz Kayık, çok iyiyiz dedi. Kayık, yağmurun yağmasına sevindiniz mi diye sordu. Ağaçlar, evet, yağmurun yağmasına çok sevindik. Çok uzaklardan bu bulutlar buraya geliyorlar. Yağmur suları gökyüzünden üzerimize yağıyor dediler. Ağaçlarla konuştuktan sonra kayık yoluna devam etti. Önünde çok büyük bir deniz vardı. Artık kayık denize doğru yol, al, yol alıyordu. Kayık denizde de yol aldıktan sonra Nil Nehri'ne geldi. Nil Nehri Nil Nehri çok güzel bir nehirdi. Kayık çok sevinmişti. Uzun zamandır merak ettiği Nil Nehri'ndeydi. Nil Nehri'nin içinde birçok balık vardı. Etrafında çok ilginç ağaçlar gördü. Bu ağaçlar palmiye ağaçlarıydı. Her bölgenin kendine özgü bir ağacı vardı. Bu ağaçlar ne kadar güzel yaratılmıştı. Ağaçlar hem kuşlara yuva oluyor, hem insanların meyve ihtiyacını karşılıyor, hem sıcakta olan insanlara gölge oluyordu. Nil Nehri çöllerin içinden gelen bir nehirdi. Nil Nehri'nin geçtiği yerler şenleniyordu. Kayık sonunda istediğine kavuşmuştu. Bundan sonra kayık Nil Nehri'nde yaşamaya devam etti.